Evet arkadaşlar, sizlere yedi aylık bebeğimin bu zamana kadarki kullandığı, içtiği mama serüveninden bahsetmek istiyorum. Ee, bilgilendirici olması maksadıyla çekiyorum bu videoyu. Belki bazı e, araştırma yapan arkadaşlarıma e, destek olmak amaçlı çekeceğim bu videoyu. Tabii ki de bunu başta söylemek isterim ki her bebeğin sindirim sistemi gelişimi farklıdır. Ee, ben sadece kendi bebeğimde gözlemlediğim e, şeyleri sizlere anlatmak istiyorum. İlk mamamız e, Aptamil Conformil'di. Kutu bir mamaydı. Kutusunu attık. Aptamil Conformil benim kızımı çok kusturdu. E, yani iştahı kusuyordu. Çok çabuk çözünebilir bir mamaydı. Kesinlikle köpüklenmiyordu ama tadı çok acıydı. Çok zorla içiyordu. İçtiği zaman da kusuyordu. E, mamanın yarısını içti, yarısını attık ve yani bir ay geçmeden tadı daha da acımsılaşmış gibi geldi bize. Zaten ondan sonra bebeğim hiç içmedi. Attık. İkinci mamamız Aptamil Prontra'ydı. Bu şu an iki numara ama biz yani bir numarasını kullandık. Yani bebeğim dört aylıkken falan tabii ki de. Aptamil Prontra tadı çok güzeldi. Bebeğim de severek içti. Lakin ee, yine mamanın yarısına geldiğimiz zaman çok gaz ve kabızlığı oldu. Aptamil Prontra'yı yine yarısında bırakmıştık. Sonra Bebelac Gold aldık bir numara. O da kutuydu. Kutusunu attık. Bebelac Gold'un çok ağır bir kokusu vardı. Balık kokuyordu böyle. Bebelac Gold'u ee, bir iki üç biberon içti. Sonrasında kusmaya başladı ve çok şiddetli ishal yaptı. Bebelac Gold. Gerçekten yani gözlemlenir bir şekilde. Yani beline çıkmadı çocuğun. İshal yaptı. Hemen o mamayı da bıraktım. Bebelac Gold'da memnun kalmadı ki içmiyordu da yani artık. Hani sevme tadını Aptamil Prontra'yı mesela daha çok içiyordu, seviyordu. Hatta dedim iyi içiyor. Sonra Bebelac Gold'u da bıraktıktan sonra eşim S M A Confort aldı. Gerçekten çok güzel bir mama. Bu kutuyu tamamen bitirdik. Kusma, kabızlık, gaz yapmadı. Çok güzel bir mamaydı. Tabii bu arada bebeğim büyümeye devam etti. Ee, altı aylık oldu. Confort'u bitirdik, sıkıntılarımız kalmamıştı ve ben de dedim ki galiba sindirimi düzene girdi diyerekten e, S M A'nın OptiPro iki numarasını aldırdık. Aldık eşime, eşimle. Dedim hani onun vitamin değerleri daha yüksek. OptiPro kullanalım. OptiPro'nun vitamin değerlerini araştırdım. Daha yüksek olduğu için OptiPro ikiye geçtik S M A'nın. Ee, bu arada bebeğim altı aylıktı. Tabii ki de altı ay bir iki bir hafta falandı. Yani altı ay bir haftalık olmuştu. iki numarasına geçtik. Bu sekiz gramlık bir mama. Şöyle. sekiz gramlık bir mama. dört yüz gramını kullandıktan sonra bebeğimde çok şiddetli gaz ve şişlik yaptı. Yani gözle görülebilir şekilde yani sabahlara kadar uyumuyordu.
Şöyle vitamin değerleri de bayağı. Ama çok güzel bir mama. Haksızlık etmek istemiyorum. Vitamin değerleri ne bakacak olursak birçok mamadan daha üst seviyede. Ama bebeğime iyi gelmedi. Sonra acaba dedik hani sindirimi daha tam düzelmedi, yerine oturmadı mı diyerekten birçok araştırmama bakarak, takip ederek, kişilerden tanıdıklarımdan sorarak, internetteki araştırmalarıma, yorumlarıma bakaraktan e, Hip bir numarayı aldık. Tabi bu arada bebeğim yine altı buçuk aylık oldu. Hip bir numara kullandık. Gerçekten çok güzel bir mama. Çok güzel. Yani doğduğundan beri kabızlık ve gaz sıkıntısı olan bebeğime o kadar iyi geldi ki. Yani e, tuvaletini rahat yapıyordu. Gece rahat uyumasını sağlıyordu. Gece asla tuvaletini yapmayan bebeğime tuvaletini yaptırdı. Eee kutuyu tamamen bitirdik. Sonra bir kutu daha aldık. Bu arada altı buçuk aylık olduğu için artık ek gıdaya başlamıştık. Mesela ek gıdada da kabızlık yaşadığımız için mesela işte e, ek gıda aldığı zamanlarda da tuvaletini rahat yaptırdı. Mesela işte yediriyordum. Karnı ağrıyordu falan. Tuvaletini yapamıyordu. Hep içirdiğim zaman anında tuvaletini yapıyordu. Gerçekten e, çok rahat ettirmişti bizi. Sonra altı buçuk aylıktan sonra altı ay iki haftalık olduktan sonra hep iki numaraya geçtik. Ağır gelmedi. Ama korkarak geçmiştim tabii ki de iki numaraya. Kesinlikle ağır gelmedi. Hip bir nasıl ilerlediyse Hip ikide de, hatta ben birdenbire geçirmedim. Ağır gelmesin diye Hip bir yarısındaydı. Böyle. Hip iki ile karıştırarak verdim. İşte bir ölçek ondan bir ölçek ondan kattım ki alışsın diye. Sonra gözlemlemeye başladım ki Sonra gözlemlemeye başladım ki bebeğim ek gıda aldıktan sonra bu mamayı içmeden tuvaletini yapamıyordu. Ya da zor yapıyordu. Bu da benim kafamı fazlasıyla karıştırdı. O yüzden Hip iki kombiyotik mamayı bitirdikten sonra bıraktım ve bir daha almadı. Sonra bağırsakları da düzene girmiştir diyerekten Aptamil Prontre'ye tekrar döndük. Şu anlık bir sıkıntı yok. Zaten yedi aylık oldu bebeğim. Gayet rahat içiyor, tuvaletini yapıyor. Ek gıdaya da alıştı. Ama gerçekten sağ olsun ki bu mama sayesinde tuvalete, sindirimi düzene girdi. Gaz, karın ağrısı sıkıntımızı bırakmadı. Fakat ee, sindirimi bu mamaya devam etmeyi gerçekten isterdim ama bağırsakları tembelleşir, mamaya alışır diyerekten bıraktım. Yani mama sayesinde tuvaletini yapması benim kafamı karıştırıyordu. Kendi bağırsakları hani artık kendi düzenine bir oturtsun diyerekten mamayı bırakmak zorunda kaldım. Eğer ki böyle bir sıkıntı olmasaydı kesinlikle bu mamayı asla bırakmazdım. Organik olması da gayet güzel. Gerçekten bir buçuk yaşına kadar bu mamayı içirmeyi düşünüyordum yani. Ama bu şekilde olunca bıraktım. Şu an Aptamil Pronto'yu içiyor. Tuvaletini gayet rahat yapıyor. Sindirmeyi gayet iyi. Tabii e, yine mamalarına ben kayısı püresi falan da karıştırıyorum. Doğduğundan beri gaz ve karın ağrısı şikayeti olan bir çocuk bebek olduğu için bu şekilde yardımlar alıyoruz yine de. Ama e, hemşiremiz mamayı da bırakmamızı söyledi çünkü kilosu gayet yerinde, gelişimi gayet iyi. Hatta kilosu fazla dediği için bu mamayı da zaten içinde az bir kaldı. Bunu da bitirince Mamayı bırakacağız. Zaten emzirme destekli mama aldığı için, sütüm az olduğu için mama içirdim. O şekilde arkadaşlar, merak eden, benim gibi sürekli araştırma yapan kişiler varsa eğer, bu video inşallah onlara yardımcı olur. Ee, söylediğim gibi yine her bebeğin sindirimi kendine özeldir. Benim bebeğimdeki gözlemlediğim şekil bu. Araştırma yapan arkadaşlara destek olmak amaçlı çekiyorum bu videoyu. İnşallah faydası olur. Hoşçakalın.